Piyanist bana bırak.
Selam arkadaşlar, bugün sizlere Fazbear Frights'ın dokuzuncu kitabındaki sonuncu hikaye Pizza Kit'i anlatacağız. Yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Evet, bugün FNAF Pipet Kar <clears throat> pardon Puppet Carver hikayesindeki Pizza Kit hikayesini anlatacağız.
Ya doğru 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 düzgün doğru düzgün doğru düzgün söyle.
Sus lan! Konuşma! Konuşma lan! Neyse, videoya geçelim.
Or
Peyton ve Marley liseli iki arkadaştı. Marley güzeldi ve Peyton onun yanında biraz sönük kalıyordu. İkili bir gün sıralarında otururken ev ekonomisi dersini seçmeye karar verirler.
Bu noktadan sonra iki arkadaş ev ekonomisi dersini seçer ve ilk derse girince öğretmenin Crutchfield olduğunu öğrenir. Yaşlı ve bir tık gıcık biri. Sonraki gün Crutchfield sınıfa görgü ile ilgili bir soru sorar ve Peyton Marley'e fısıldayarak bir set yedim. Freddy Fazbear'ın pizza seti der ama Crutchfield bunu duyar ve Peyton'ı sınıfın ortasında rezil eder.
Çok takmazlar. Bir gün Marley akşamüstü Peyton'ı arayıp onu test ona çağırır. Sanırım bir park. İkili oturup sohbet ederken arkalarında Marley'nin hoşlandığı çocuk vardı. Ona selam verip giderler. Sonra Crutchfield, Freddy Fazbear'ın pizza fabrikasını gezeceklerini açıklar. Gezi olarak giderler. Gerekli uyarılar verilir ama Marley bunu çok takmaz.
Eğlenmek için Peyton da gruptan ayrılıp domates sosu kazanların yanına gider. Ve Marley orada kaynar domates sosunun içine düşer. Peyton bunu görünce çok korkar ama kimseye söylemeye cesaret edemez. Çünkü Marley güzeldi ve Peyton onun yanında sönük kalıyordu. Tüm suçu Peyton'a atabilirlerdi. Peyton kimseye söylemeyecekti ama içinden bir ses söylemesi gerektiğini söylüyordu. Tam o sırada Marley'in kayıp olduğunu fark eden Crutchfield, Peyton'a Marley'in nerede olduğunu sorar ve Peyton
Sıkıldığı için gitmiş olmalı der. Otobüste herkese zarf gibi bir şey dağıtırlar. Herkes zarfa pizza setinin olmasını istediği malzemeleri yazar. Sonraki gün Peyton okula gidince birkaç dedikoduya kulak misafiri olur. Onun sevdiği çocukla kaçtığını duydum der biri.
birkaç gün sonra pizzalar gelir. Herkes pişirip pizzanı yer ama Peyton pizzaya korku içinde bakar. Peyton'da sanki pizzada Marley'in parçaları var gibi bir algı oluşur. Sucuklar bir dile benziyordu. Zoraki de olsa pizzayı yer. Eve giderken eski arkadaşı Abigail ile karşılaşır. Aralarında sohbetler döner. Marley'i çok sevmezdim ama buna gerçekten çok üzüldüm der Abigail. Sohbetten sonra Peyton eve gider ve biraz zaman geçirdikten sonra uyur.
Bir rüya görür. Freddy Fazbear içinde Marley'nin parçaları olan bir kazanı karıştırıyordur. Korkunç bir sahneydi. Peyton bir anda uyanır ve lavaboya gider. Çok fena kusar ve içinde resmen bir şey hareket ediyordu. İçindeki şeyin bir ten olduğunu düşündü ama değildi.
Ya Marley yaşıyorsa dedi kendi kendine. Bir süre tekrar kusmaya başlar ama bu sefer Marley'in etli kalıntılarını da kusar.
Peyton korku içinde baktığı anda kapı çaldı. Ya gelen Marley'in vücudundan geri kalanıysa? Marley kapının önünde beklerken eski hayatını özledi. Marley yukarıdan tırmandı. Peyton'un sesi evin arkasından gelmişti. Ve Marley onun yanına gidince Peyton'un ona bakmadığını ve bir daha bakamayacağını fark etti. Marley çığlık attı. Videomuz burada bitiyor.
Videomuz burada bitiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımıza bakmayı unutmayın.
Kanalımızdaki diğer videolara bakabilirsiniz.
He bu arada görüyorum da abone olmamışsın.
Ayrıca görüyorum ki abone olmamışsın.
Senin amına, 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 senin amına.
Vem, vem, vem.